Bu yakasında öğle saatlerinde yaşanan sıcak gelişmeyi aktaralım. Gaziantep'te Islahiye çadır kentine bin beş yüz Türkmenin getirilmesini protesto eden Suriyeli mülteciler isyan çıkardı. Kamptaki Türk bayrağını indirip polisleri rehin aldılar. Devreye özel harekatçılar girdi, isyancıları bastırdı.
Özel harekatçılar ateş açarak ilerledi. Zırhlı araçlarla Suriyeli mültecilerin kaldığı kampa girdi. Gaziantep Islahiye'deki kampta bugün isyan çıktı. Suriyeli mülteciler bin beş yüz Türkmenin Lazkiye'den getirilerek çadır kente yerleştirilmesini protesto etti. Protesto büyüdü. Suriyeli mülteciler kamptaki Türk bayrağını indirdi, kendi bayraklarını astı. Kampı koruyan Türk polislerini de rehin aldı. İsyan duyulur duyulmaz çevredekiler kampa geldi. Nizamiye kapısında mültecilerle tartıştı. Tartışma kavgaya döndü. O hengamede dört jandarma ve dört sivil yaralandı. Kavga havaya ateş açılarak durduruldu. Bu sırada özel harekatçılar kampa çıkarma yaptı. Havaya ateş açıldı, içeri girildi, isyan bastırıldı. İndirilen Türk bayrağı yeniden göndere çekildi. Sınırın öte yakasında Suriye'de de ortalık toz dumandı.
La ilahe illallah.
Çatışmalar Esad'ın dört önemli adamının öldürülmesinin ardından iyice şiddetlendi. Özellikle de iki kentte, başkent Şam ve Halep'te.
Allahu Ekber. واحد وعشرين سبعة حي الصاخور.
Esad yönetimi muhaliflerle mücadele için ülkenin kuzeyindeki birliklerini Şam'a çekti. Bunu fırsat bilen P K K'nın Suriye kolu P Y D ise ülkenin kuzeyinde iktidarını güçlendirdi. Hatta Kürtlerin yoğun olarak yaşadığı beş bölgede yönetimi ele geçirdi.
Gelişmeler Türkiye'de de yakından takip ediliyor. Jandarma Genel Komutanlığı son durumla ilgili bir rapor hazırladı. Rapora göre Esad Gizli Servisi El Muhaberat'a talimat verdi. P K K'ya silah ve mühimmat takviyesi yapılmasını istedi.